Kablonun ek yerlerini izolasyon yapmak isterseniz bizim yaptığımız gibi bu şekilde su geçirmez çatılarda kullanılan özel izolasyonla. Buralarda banttır, şudur budur. Hepsi hikaye. Suyun içinde her zaman kullanmanız gereken bu izolasyon arkadaşlar. Çatılarda kullanılan izolasyonun aynısı. Şu kablonun giren yerlerine de aynı şekilde sürmeniz gerekiyor. Ek yerlerine kablonun su geçmesin diye bu şekilde izolasyon yapıyoruz. Su geçirmez, küflenmez. Suyun içinde rahatlıkla kullanabilirsiniz.